Yıl bin sekiz yüz seksen dört seksen beş. Dönemin valisi, e, Paris'te kapı önüne çöp bırakma, e, geleneğini yasaklayan bir kararnameye imza atıyor. Sonra bin sekiz yüz seksen beşten itibaren o çöp toplayıcıların kente girmesi de yasaklanıyor ve, e, bit pazarları aslında böyle doğuyor. Şimdi Paris'te bir bit pazarındayız. Bu tarz, e, şeyler benim her ülkeye gittiğimde en azından bir tane aldığım şeyler. Fiyatlarını bir soracağım. Ve bence en orijinallerinden biri bu. Görüyorsunuz. Sigara mı içiyor sizce yoksa bir doğal korna mı çalıyor? Soracağız. Combien ça coûte?
dix euros.
dix euros. Ah voilà. on euro. Buna otuz demişti. trente encore? Un peu diminué. No. Evet.
Evet.
yirmi, otuz, otuz, on. Sanırım dönüşte bunu alacağım. Voilà, j'ai fait un petit tour et je viens encore.
Je vous attends.
Voilà. Merci.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure.